Hazreti Ali'nin kölelerinden bir tanesi bir gün geliyor yanına Hazreti Ali'nin ve şöyle bir şey söylüyor. Ey Ali diyor, borcun altında iki büklümüm, ne yapıyorsam borcumu ödeyemiyorum. Oturtturuyor Hazreti Ali yanına. Al kulağını iyi aç, beni iyi dinle diyor. Ben bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanındayken aynen senin gibi birisi böyle bir şeyle Resulullah'ın huzuruna geldi. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz de ona dedi ki iyice dinle beni. Eğer şu duayı iyice anlar, okur ve hayatında gereğini yerine getirirsen Sebir dağı kadar borcun olsa bile o borcunu öder. Allah'ın bu manada senin önüne açtığı bu imtihandan yüzünün akıyla kurtulursun. Ve sonra sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şu duayı dedi. Allah'ım beni haramlardan uzaklaştır, helaline karşı da bana kanaat nasip et ve beni lütfunla haramlara muhtaç etme. Bu dua ufacık.